Bilanço analizi yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Bankalarla başladık. Şimdi bugün Akbank'ın bilançosu geldi ve araştırma birimimiz Akbank'ı değerlendirecek sizler için. Yayınımızda araştırma direktörümüz Ali Kerim Akkoyunlu ve Nesrin Aköz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Evet, Akbank için neler söylemek istersiniz?
Evet, çok kısa başlayayım. Öncelikle gelen rakamlar hafif beklentilerin üstünde. 21.8 milyarlık bir çeyreksel kar var. Bizim beklentimiz 20,5'tu. Piyasanın beklentisi 20.3 ve sermaye getirisine baktığımız zaman da oldukça iyi bir %62.3'lük bir sermaye getirisi var. Bir çeyrek önce bu 59.6'ymış. Genel olarak baktığımız zaman faaliyetlerde <clears throat> beklentimize paralel rakamlar. Çeyrekte oldukça güçlü net faiz marjları var. Bunun tabii ki ana sebebi enflasyona endeksli bonolar. <clears throat> %85,5'tan muhasebeleştirildi. Bu da zaten dönemdeki enflasyona paralel. Bir önceki dönem %65'ti. Kredi makaslarına baktığımız zamansa <clears throat> bir daralma görüyoruz. Bu da beklentilere dahil. Diğer olumlu bir gösterge komisyon gelirleri çeyreksel bazda %29, yıllık bazda da %97 artış var bu kalemde. Bunun ana sebebi işlere verilen krediler, para transferleri ve banka bu kalemde beklentilerin üstünde bir rakam getirmiş. Önümüzdeki döneme baktığımız zaman da yine bizim beklentimize paralel 2023 yılı için banka beklentilerini açıkladı. Burada %30'luk bir sermaye getirisi bekliyor banka. Zira bu sene bankalar için biraz daha zorlu geçecek. Bunun bir nedeni düşen kredi makasları. İkinci nedeni 2022'de bankalar enflasyona endeksli tahvillerden oldukça yüksek getiriler sağladılar. Bu muhtemelen düşecek ya da daha az olacak. Yani bazı daha yüksek. Dolayısıyla bu şu anda piyasanın beklentisi. Banka şu anda ucuz. Yani 0.46 piyasa değeri Sermaye rasyosunda işlem görüyor. 1.8'e FK'da işlem görüyor. Bizim hedef değerimiz burada 25.1 lira bir hisse başına ve piyasa üstü getiri tavsiyemizi şu aşamada biz devam ettiriyoruz. Hisselerin de hafif olumlu, yani bu sonuçların hisselere de hafif olumlu yansıyacağını düşünüyoruz.
Ali Kerim Bey, bir de Garanti Bankası'nın da bilançosu açıklandı. Çok kısaca ona da değinebilir misiniz?
Evet, Garanti bu sabah açıkladı bilançosunu. Dolayısıyla daha detaylı bir analiz yapma fırsatımız olmadı. Bugün öğleden sonra da zaten telekonferansı var. Yani burada Garantinin karı piyasanın %5 üstünde geldi. Bizim beklentimiz 18.1 milyardı. 19.9 geldi. Piyasanın beklentisi de 18.8 milyar. Burada yani şu aşamada görebildiğimiz bankacılık gelirleri oldukça güçlü. Maliyetler artmasına rağmen, faaliyet giderleri artmasına rağmen ve yine Akbank'a paralel burada net faiz marjlarında enflasyona endeksli bonolardan dolayı oldukça güçlü bir faiz marjı var. Yine aslında paralellik gösteren birçok kalem var. Komisyon gelirleri yüksek, %23 artmış çeyreksel bazda. Dolayısıyla genel olarak piyasaya paralel bir sonuç diyebiliriz. Çeyreksel sermaye getirisine baktığımızda %51. Demin Akbank'ta bu rakam %63'tü. Dolayısıyla biz buna nötr diyoruz şu aşamada. Yani Akbank da aslında ucuz şu anda. Dolayısıyla 35.9 hedef fiyatımız var. Ama genel olarak sonuçların biz şu aşamada nötr olarak yansıyacağını düşünüyoruz.
Peki, böylelikle bilanço analizi yayınımızın da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Bilanço analizi yayınlarımız devam edecek. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Dolayısıyla kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bugün günlerden çarşamba saat 2'de soru cevap yayınımız var. Kaçırmamanızı aynı şekilde tavsiye ederim. Hoşça kalın.